Kolay gelsin Mehmet Efendi.
Sağ olun Hacer Hanım.
Mustafa Bey'i gördün mü? Acil işi vardı. Arabasını almamış ama arıza falan mı yaptı acaba?
Başka bir arabayla gitti o.
Öyle mi?
Marketten gelirken gördüm. İki beyle beraber bir arabaya binip gittiler.
Evet, anlat bakalım.
Ne anlatmamı istiyorsunuz?
Cinayeti nasıl işlediğini tüm detaylarıyla.
Ben cinayet işlemedim. Avukatımı istiyorum.
Bırak bu numaraları Mustafa. Arkadaşın Serdar ifadesinde o gece tekneyle açıldığını söylemiş.
Açıldıysam ne olmuş? Dolaştım şöyle bir geri döndüm. Denize açılan herkesi cinayetle mi suçlayacaksınız?
Bana bak. Bu odaya giren hiç kimse bugüne kadar suçunu itiraf etmeden çıkmadı. Boşuna inat edip de bizi zorlama. Düşman kazanma burada. Adam gibi anlatırsan adam gibi çıkarsın.
Ben avukatımı istiyorum.
Bizim vaktimiz bol. Sen yine de ne kendini yor ne de bizi. Bizimle işbirliği yaparsan iyi halden faydalanırsın. Yok, canımızı sıkarsan yazık olur sana ya.
Ben avukatımı istiyorum.
Merak etme, avukatın gelecek. Önce biz bir karını çağıralım da buraya. Kadın nerede?
Arkadaşlar almaya gitti amirim.
Onu niye çağırıyorsunuz ki? Rahat bırakın onu. Ben bir şey yapmadım. Onu niye çağırıyorsunuz anlamıyorum.
Birazdan anlarsın.
Birazdan yağmur indirecek. Ama 5-10 dakikaya kadar varırız.
Nereye gidiyoruz ki?
Küçük güzel bir restoran vardı. Küçük ama etrafı çok güzel. İnşallah duruyordur. Çok uzun zaman oldu gitmeyeli.
Sen nereden biliyorsun ki bu kadar uzaktaki bir yeri?
Çok eskiden birkaç defa gitmiştim.
Kimle gelmiştin? Kristin'le mi?
Annemle babamla gittik ilk. O zaman çok küçüktüm. İstanbul'a gezmeye gelmiştik. Kristin'le geldiğimi hiç hatırlamıyorum ama İstanbul'a geldiğimde sık sık giderdim. Ne oldu?
Yok bir şey.
Kristin nereden hatırlattın şimdi? Kıskanıyor musun onu?
Allah Allah. Sordum sadece öyle.
Ha, onları hiç yük etmeye gerek yok. Verileceklerin arasına koyalım. Of, taşınmak nasıl gözümde büyüyor biliyor musun? Ya Gayet şu telefona bakar mısın? Kim?
Kayıtlı değil.
Ha, gazetecilerdir kesin. Ya bu numaramı da buldular bak.
Belki değildir.
Baksana be.
Alo?
Merhaba Meltem Hanım. Hacer ben. Mustafa'nın eşiyim.
Mustafa'nın karısı.
Ver bakayım.
Alo.
Bir saniye, Meltem Hanım'ı veriyorum.
Alo efendim buyurun.
Merhaba. Kusura bakmayın rahatsız ettim. Neredesiniz siz? İstanbul'a geldiniz mi?
Yok daha haftaya taşınacağız da niye soruyorsunuz?
Mustafa'ya ulaşamıyorum da. Sizden birileriyle görüşecek miydi diye soracaktım avukatlarınızla filan.
Yo bir şey mi oldu?
İki adamla birlikte gittiğini görmüşler de. Planı başkaydı. Şimdi arıyorum. Ulaşamayınca da merak ettim iyice. Yaşaranlar yine bir oyun oynuyor filan olmasın?
Huzursuz oluyorsan polisi ara.
Yok canım, o kadar değil de. Neyse, belki başka bir iş çıkmıştır. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Rica ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Ne istiyor?
Mustafa yokmuş onu soruyor.
Kocasını niye sana soruyor?
Başlama Gaye, hiç çekemeyeceğim.
Mustafa ile arandakileri biliyor mu?
Mustafa ile aramda bir şey yok dedim sana kaç kere. Ya delirtme beni ya. Lütfen bana bir daha bu konuyla ilgili bir şey söyleme. Gerçekten çok sinirleniyorum.
Bu gelenler de evi çok beğendiler. Hatta kaparo bırakmak için ısrar ettiler.
Öbürlerinden kapara almışlar. Niye başkalarına gösteriyorlar?
Reşat Bey öyle istemiş.
Aa, ne olur ne olmaz. Son anda tapuda bir aksilik çıkarsa diye yedekte tutuyor.
Nerede o?
Yukarıda Selim'le kayıp kayıp neyim kayıp oynuyorlar.
Ha?
Boş ver. Ben de kendimi hafifletmeye çalışıyorum.
Of, of. Nereye sakladı bunu bu kadın Allah kahretsin ya. Nereye sakladı? Of.
Evde olmadığı kesin.
Nefretini kusacak bir koz geçirdi ya eline. Bunca yıl sonra sırtımdan bıçaklar gibi beni.
Blöf atıyor bence.
Sana fikrini soran oldu mu?
Baba, annem bugüne kadar nelere sustu biliyorsun. O böyle bir şey yapmaz.
Bekle yapmazsan bekle yapmaz. Bekle sinsinin önde gideni.
Ne diyorsun baba sen ya?
Bana onu müdafaa etme. Sakın etme. Her fırsatta benim üstüme oynadı. Arkamdan kuyumu kazdı hep.
Senin sinirlerin laçk olmuş baba.
<laughs> Leman manyağını da üstüme o saldı. O senin annen olacak o kadın. Ona hiç güvenmiyorum. Ona da, onun o üçkağıtçı kardeşine de. Nerede o herif? Bak, bak, bak yine kayboldu ortalıktan.
Tatil günü ya bugün, dinleniyordur.
Aa, çok yoruluyor ya. Öbür zibidi nerelerde?
Erdoğan, şirkete gidiyorum dedi de.
Ha? <laughs> Erdoğan pazar günü şirkete gidiyor. <laughs> O da bir iş peşinde. O kesin bir iş peşinde. Of, of. Herkes benimle uğraşıyor ya. Herkes. Bir kişi yok mu benim yanımda? Bir kişi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.